Sahadaki Makineci kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir teslimatta daha sizlerle beraberiz. Görmüş olduğunuz üzere 102S K4 Alpa A8 modeliyle birlikteyiz.
A8
Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Şöyle kısaca sizlerin de görmesi için bir video hazırlayacağız. İnşallah birlikte beraber. Standart tabii ki standart ürünlerimizle, yeni gelen ürünlerimizle birlikte arkadaşlar. Farklı bir donanım yok. İç kabinde biraz oynamalar var. İyileştirmeler yapılıyor tabii gün geçtikçe. Görmüş olduğunuz gibi 102S bir makinamız. Neydi bu?
Carraro diferansiyel gruplarına sahip.
Carraro. Aynen.
Yengeç yürüyüş sistemi.
Yengeç yürüyüşü. Yani halk arasında yengeç yürüyüşü deniyor değil mi?
Yengeç yürüyüşü, belden kırma yürüyüş.
Belden kırma, yengeç yürüyüşü fonksiyonuna sahip bir makinamız. 102S deyince arkadaşlar beylerden ayıran özelliğimiz bu. Yengeç ve belden yürüyüş modları var makinamızda. Kısa alanlarda daha rahat hareket etmenize olanak sağlıyor. Çeşitli fonksiyonları var. Kullanan arkadaşlar bizlerden daha iyi bilir tabii. Şöyle biraz daha yakına gelelim. Ön panjurdan başlayalım arkadaşlar anlatmaya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ön panjur artık bu şekilde çok rahat montaj ve demontaj yapılabiliyor. Şurada iki tane ayakları var. Operatöre gördüğünüz gibi hemen çekip rahat bir şekilde alıp buradan temizliğinizi yapabiliyorsunuz. Ön kısımda oluşan pislikleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eskiden sökme takma vardı. Burada bir kemer vardı. Bunların hepsi artık yok. Tasarımda iyileştirmeler yapıldı. Ön ağırlık daha güzel bir hale getirildi. Gördüğünüz gibi basit.
Ağırlığın da artık alanla genişletildi.
Alan da genişletildi.
Arkaya doğru gidiyor.
Çok rahat bir şekilde şu mandalları da şuradan sökerek arkadaşlar, emniyet pimleri var. Emniyet pimlerini çıkarıp mandalları sökerek gördüğünüz gibi şu yükü radyatörü alıp asıl su radyatörüne ve interkole giren pislikleri oradan rahat bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Çok güzel bir alan sunuldu bu tarafta. Bunu tekrar gösterelim. Burada gördüğünüz gibi ana şalterimiz var. Bu da AdBlue uyarısı. Normalde burada ışık yanıyor arkadaşlar. Soğuk havalarda sistemden AdBlue'yu geri çektiği için ışık yanıyor. Bu ışık sönmeden makine şalterini kapatmıyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Şu an yanmadığı için kapatmaya uygun bir modda. Eğer yansaydı şalteri kapatmıyordunuz arkadaşlar. Çünkü beyin resetliyor. İşte burada gördüğünüz gibi sistem röleleri, marş röleleri, kornalar bu tarafta konfigüre edilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi çoğu arkadaşımız merak ediyor. Kaçlık? 135'ti galiba. 135'lik bir akümüz var arkadaşlar. Makinamızın üzerinde 135 amperlik bir akümüz var. Yiğit akü gördüğünüz gibi. Uzun yıllarda kullanabildiğiniz bir akü açıkçası. Buradan arada servisteki arkadaşlarla birlikte bakım esnasında sularını kontrol ederek çok uzun yıllar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şurada önemli, birçok operatörümüzün de gözünden kaçan bir detay var. Ön diferansiyelin yani aksin göbek pimi var burada arkadaşlar. Yağlanıp yağlanmadığını Buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen şurada arkadaşlara göstereyim, şalterin arkasında ve dışarıda konumlandırılmış çok güzel bir aynen yağlama noktası var.
Evet. Yağlama noktası var.
Buradan orayı hem yağlayabilir hem de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ön aksınızın pimini özellikle burçlarını çok uzun yıllar kullanabilirsiniz. Şuradan ön aks alt ve üst yağlama noktalarını da gösterelim şuradan. Üst noktadan. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar çamurlukların ortasında delik açılmış ve ön arkada gördüğünüz gibi yağlama noktaları var.
Evet.
Buradan rahat bir şekilde aks baş dediğimiz noktaları da gresleyebilir, yağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Yağlama.
Çamurluklarımız şaseye temas etmiyor arkadaşlar. Birçok makine gibi. Manevra gayet iyi var. Şurada hidrolik yağ tankımız var. Gördüğünüz gibi tam karşıda. Şurada da göstergesi var.
Evet. Göstergesi var.
Hidrolik yağ göstergesine buradan bakabilirsiniz. Motorumuz Perkins Stage 5 bir motor. Bu kısımda klima motoru, turbo, yakıt filtresi, şanzıman yağı, seviye çubuğumuz, kontrol edebileceğimiz noktamız burada. Kısım biraz daha basic arkadaşlar, temiz, rahat. Başka bakabileceğimiz işte kayış kontrol edebileceğimiz, kayış gerginliğini kontrol edebileceğimiz, pervane ya da kaçağın olup olmadığını kontrol edebileceğimiz geniş güzel bir alana sahip arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi su depomuz var, yedek su deposu.
Evet. Kontrol noktası.
Kontrol noktası da burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan kontrol edebilirsiniz. Burada zaten fazlasını atacak. Motoru kirletmemek üzere tasarlanmış çok güzel bir çubuğumuz var. Alt tarafa gidiyor. Diğer makineler gibi buradan alıp motoru atmıyorlar. Gördüğünüz gibi burada çok güzel bir konumlanmış noktada hortumumuz mevcut. Bakalım bu taraftan arkadaşlar tanıtalım biraz daha makinemizi. Buradan ön kapağı açayım. Şu görmüş olduğunuz ürün arkadaşlar sıcak suyun girdiği AdBlue pompasını. Şurada AdBlue pompamız var. Yakıt deposunun yanında arkadaşlar. Ve dağıtıldığı nokta. Şarj dinamomuz, motor yağ filtremiz, motor yağ dolum kapağımız. Şu eskiden normalde aşağı taraftaydı, görünmüyordu. Artık gördüğünüz gibi biraz daha konfigüre edilmiş, iyi bir noktaya alınmış. Motor yağı seviye çubuğumuz şu arkadaşlar. Hava filtremiz gayet rahat, temiz. Herhangi bir yere takılmadan rahat bir şekilde söküp kapağını alıp tekrar demonte edebiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Soğutma su hortumlarını, pervaneyi de buradan görebiliyorsunuz. Yakıt pompamız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Common rail bir sistem var. Common rail tüpümüz var arka tarafta. Arka tarafta SCR ve DPF bölümleri de var. AdBlue pompamız da burada. Gördüğünüz gibi yakıtı karıştıran bir nokta. Egzoz sıcaklığını ölçtüğümüz bir sensör de var arkadaşlar burada. Artık öyle düz boru çıkmıyor. Çoğu kabinsiz makine gibi de değil. Her noktası tasarlanmış, dizayn edilmiş bir nokta, güzellik. Tasarıma sahip. Biraz daha geniş açıdan alalım. Motor bu kadar.
Şuraya özellikle söyleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi AdBlue depomuz burada arkadaşlar. Defaatle üzerinden geçmekte fayda var. Çünkü buraya çok önem verilmiyor. Şimdi şu kapağın şurasında bir kilit var arkadaşlar. Normalde bu kilit çekmediğiniz sürece bu kapak açılmaz, şu kilit. Normalde kapanmıyor da. Bunu kapattığımız zaman bu içeriye geçer ve iki delik oluşur burada. Bu deliğe kilit takabilirsiniz. Sizden başkası gelip buraya AdBlue koymasın, önlem alsın diye. Şöyle gördüğünüz gibi hatta şuraya demonte edelim. Geçirdim. Arkadaşım yakından gösterirse şunu. Şu rahat bir şekilde oynuyor artık. Çünkü yerine oturduğu için buraya kilit koyabilir. Kilidi açabilir. Tekrar kapağı açabilir arkadaşlar. Çekip açabilirsiniz. AdBlue koyabilirsiniz. Önem arz ettiğimiz nokta, açık AdBlue koymayın makinenize. Bir bidonu açtığınız zaman açın, direkt koyun. 3 litre olur, 5 litre olur, 10 litre olur.
Yani kaliteli bu tercih edilmeli.
Evet. Kaliteli AdBlue ve düşük kükürt oranına sahip yakıt öneriyoruz arkadaşlar. Sağ cam üzerimizde bulunan içeriden operatörün görebileceği yağlama şemamız var arkadaşlar. Bunlar da önem arz ediyor. Şu an camda yapıştırma ama bilmiyorum, yağlama noktalarını göremiyorum. Denildiği noktada buradan da yardım alınabilir. Şurada bütün gresörlükler ve kaç saatte yağlanacak oldukları burada gösterilmiş arkadaşlar. Bu da yardımcı güzel bir nokta operatör arkadaşlarımız için. Burada kabin ve klima filtrelerimiz olduğu bölüm var arkadaşlar. Bunlara söylüyorum, şu kısmı özellikle şu kısmı, yani şuradan alttan su, evet, su vurmayın, tutmayın arkadaşlar.
Alttan su vurmayın.
Çünkü içerideki kabin filtresini ıslatıyor ve özelliğini yitiriyor arkadaşlar. Ayak sensörlerimiz var. Güzel konfigüre edilmiş bunlar. Rahat bir şekilde sökülüp rahat bir şekilde takılabiliyor. Eskisi gibi değil. Yani artık operatörler de kendi güzel bir şekilde halledebilirler. Stok lambalarımız, ayaklarımız, geniş güzel ayaklarımız var. Kilitleme pimlerimiz var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kilitleme pimleri var. Şuraya geçirebiliyor.
Yani seyahat halinde kilitlenmesini tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz firma olarak. Şurada hortumlarımız kızak sağ tarafa kayarken alta düşmemesi için konfigüre edilmiş çok güzel bir demir var. Çoğu arkadaş bunun ne işe yaradığını bilmiyor ama bunlar bu şekilde hortumların buraya kadar gelip düzenli bir şekilde hareket etmesine olanak sağlıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz demir. Bu da güzel bir tasarım detayı.
Parker'ın marka hortumları kullanılıyor.
Parker marka. Öyle yerli imalat falan değil arkadaşlar. Parker. Çoğu arkadaş bilir yani özelliklerini. Standart dışı, daha yüksek basınçlara dayanabilen, daha yüksek sıcaklıklarda uzun yıllar kullanabileceğiniz çok güzel bir kalitede hortum arkadaşlar. Arka taraftaki valve grubumuzu gösterelim. Valve grubumuz Rexroth. Makine A8 olduğu için pistonlu tip pompa ile Rexroth valve grubumuz var arkadaşlar.
Evet, dilimli tip valve grubu var.
Şöyle netleştirelim. Aynen. Renginden anlayabilirsiniz aslında. Şu gördüğünüz Rexroth valve grubu arkadaşlar. Dilimli valve grubu. Herhangi birinde bir problem olduğu zaman 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sonra arkadaşlar. Örnek vermek için söylüyorum, yaşandığı için değil. Tek tek dilimlerini değiştirebilir.
İşinize devam edebilirsiniz. Kullanımı sökümü de kolay. Arka kısımlarımız. Yine burada yağlama noktalarımız var. Dönüş pistonlarının kafa burçlarını yağlama noktalarımız var. Burada millerin yağlama noktaları var arkadaşlar. Keçeler bazı bir şekilde görünmüyor. Hortum dizaynlarımız, sıkma pistonlarımız ve arka bom kilidimiz. Bunu da aynı şekilde arka bom komplesi kullanılmadığı sürece buradan kilit yardımıyla, halat yardımıyla kilitlenip o şekilde seyahat edilmesini ve kullanılmayacaksa o şekilde önle çalışılmasını öneriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Güvenlik amacıyla.
Yani arka bob çalışmıyorsa kilitli tutulması faydalı.
Faydalı, evet. Şurada arkadaşlar arka bomu gösterelim. Şurada da etiketimiz var ama kırıcı kullandığımız zaman şu gördüğünüz noktadan pimi çıkarıp buraya takmamız öneriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırıcı kullandığımız nokta pimi burada çıkarıp takabiliyoruz arkadaşlar. Kırıcı tesisatımız mevcut makinede, opsiyon değil, standart geliyor. Ekstra para istemiyoruz bunun için. Plaka noktamız mevcut. Geniş aydınlatması da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bom kilit halatımız da var. Bunu kilitlediğiniz zaman sağa sola dönmeyin diye. Gerçi içeriden artık K4'lerin kabinlerinde, koltuklarında emniyet tuşlarımız da var. Joystickler hareket etmesin diye ama önlem amaçlı. Bu da mevcut arkadaşlar. Şuradan şuraya geçirebiliyorsunuz bu kilitlendiği zaman. Şuradan şuraya geçirip arka bomun hareket etmesine izin vermiyorsunuz. Bu da güvenlik amacıyla alınmış önlem. Çok güzel detay arkadaşlar. Arka cam geniş. Görsel. Şuradaki aydınlatmaları da söyleyelim arkadaşlar.
Evet.
Şu gördüğünüz yerlerde normalde boş yerler var artık. Arka tarafa iki tane yerleştirilmiş lambamız var. Bu iki tarafa da bu lambadan yerleştirmek isteyen arkadaşlar aydınlatmak için burayı da kullanabilirler arkadaşlar.
Opsiyonel tabii tercihler.
Opsiyonel, güzel, tercih edilebilir bir detay. Yani birçok operatörün aslında istediği, arzu ettiği bir şeydi. Hidromek bunu tasarladı artık yeni kabinleriyle birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kabin detayına girelim arkadaşlar. Şu gördüğünüz noktada sandığımız var. Avadanlık sandığımız. Normalde kilitli. Açmadık. İçeride makineyle birlikte gelen avadanlıklar var. Gres pompalarımız, anahtarlarımız var. Ayaklarımız kullanıma uygun olarak kapatılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar kullanıma uygun olarak açılabiliyor arkadaşlar. Burası sabit. Hidrolik tankımız. Hidrolik yağ tankımız. Dolum kapağımız burada. Normalde kilitli.
Ya burada mesela yakıt konulmaması için etiketi var, özellikle gösterilmiş.
Kesinlikle arkadaşlar. Bu önemli bir detay.
Bu karıştırılabiliyor.
Ekstra burayı karıştırılabiliyor. Makinelerimiz için çok sağlıklı bir durum değil. Üzülüyoruz. Karıştırmamaya dikkat ediyoruz. Özen gösteriyoruz. Gerekirse şuralara yazı ve yapıştırma yapıyoruz arkadaşlar. İçeriye çıkalım. Kabin detayını da göstereyim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar şu an ekran açılışını yapacağız. Bilmeyen arkadaşlar için gösterim de sağlayalım aynı zamanda. Gördüğünüz gibi birçok simgeyi, özelliği ekranda barındırıyor aslında. Operatörlere kolaylık sağlıyor. Yani makinenin herhangi bir kritik durumunda, arıza durumunda ekranda gösterilmesi için yerleştirilmiş. Basic bir ekran değil. Detaylı, güzel.
Dijital bir ekran. Sol tarafta gördüğünüz gibi soğutma suyu sıcaklığı, sağ tarafta yakıt miktarı mevcut. Soğutma suyu sıcaklığının altında şanzıman yağı ikazımız var.
Evet.
Üst kısmında çeker modlarımız var. Makine özgü çeker modlarımız var. Hemen yan tarafında makinenin konum simgesi var. Konum önemli bir makinede biliyorsunuz 102S olduğu için.
Vites konumu.
Hemen onun yanında vites modu var. Vitesi rahat bir şekilde buradan şöyle geçireyim.
Evet, vites.
Şu an gördüğünüz gibi uyarı veriyor arkadaşlar. Güvenlik için, emniyet amaçlı. Uyarılar da önemli. Onun altında devir ve kilometre hızları var arkadaşlar. Ön ekran bu şekilde. Zaten çalıştırdığın zaman
Yani yakıt göstergesinin yanında da AdBlue göstergesi görebiliyorsunuz.
evet, AdBlue göstergesi var. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Sütun olarak gösterilmiş halde.
Evet. <coughs> Şunu göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar el frenimiz burada. Şöyle güzel bir şekilde el frenimiz var. Kullanımı oldukça rahat, basit. Konfigüre edilmiş yeri de rahat. Şurada konum anahtarlarımız var. 102S makinelerimiz var. Konum anahtarlarımız burada arkadaşlar. Klima ve kalorifer ünitemiz gördüğünüz gibi bu tarafta. FNR sırasıyla geçelim. FNR düğmesi sarsıntısız. Arka diferansiyel kilitlerimiz, çekiş modlarımız, arka high speed kontrol var arkadaşlar. Şu hassas işlerde çalışmanız için makineyi biraz daha hassaslaştırmak, yavaşlatmak adına high speed kontrol tuşumuz var. Bunu birçok arkadaş bilmiyor, merak ediyor. Şu geri kalan dördü aydınlatma. Tepe lambası modülü var. Tepe lambası makineyle birlikte geliyor arkadaşlar. Kabinin her iki tarafında çıkışları var. Oraya tepe lambasını taktığınızda
Evet, yani içeri çakmakla takmak zorunda değilsiniz.
değilsiniz arkadaşlar. Buradan komut edebilirsiniz dışarıya taktığınızda. Ayaklarımız gördüğünüz gibi. Alfa modellerimiz de burada bu şekilde arkadaşlar. Diğer modlar için tesisatımızda hazır noktalar var. Yerlerimiz de var. Alttan anlatalım. Çakmaklımız, makine konum içi, kabin içi, sensör, stop tuşumuz, dörtlümüz. Şurada iki tane USB şarj yerleri mevcut arkadaşlar.
USB şarjları.
Arka cam sileceğimiz ve arka bom sıkma kilidi tuşumuz da burada. Arka sağa sola kaydırma bomumuzu buradan rahat bir şekilde salıp sıkabiliyoruz. Arka ekran arkadaşlar ve önemli güzel bir detay gördüğünüz gibi. Şuraya gösterelim arkadaşlara. Artık burada el gazımız yok arkadaşlar şu konumda. Yukarıda da yok. Gördüğünüz gibi el gazımız artık manuel. Potansiyometreli. Buradan el gazımızı, makinenin gazını rahat bir şekilde, güzel bir şekilde, basit bir şekilde yükseltip düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. Arka ekranımız ön ekrana benzerliğiyle alakalı. Arka ekran girilip komuta edilebiliyor. Tuşlu, güzel, basit, sağlam. Yani dijital bir ekranımız var. Soğutma suyu sıcaklığımız, yakıt seviyemiz. Şurada ön arka kazı modlarımız var arkadaşlar.
Front ön olduğunu belirtiyor.
Evet. El frenimiz, arka ayakların durumlarıyla alakalı simgelerimiz, şanzıman simgelerimiz, saat, sıcaklık. Tamam burada arkadaşlar. Bir ikaz olduğunda burada da uyarı geçiyor aynı şekilde.
Burada şu arkadaşı gösterelim. Şu arkadaş da arka bom kilidimiz. Bom kilit halatımızın mekanizması. Şurada levyelerin kullanımıyla alakalı güzel bir etiket var. Çalışma esnasında eğer içerseniz su sıcak bir şeyler koyabileceğiniz güzel bir avadanlık noktamız var arkadaşlar burada. Şuraları tamamen zaten operatörlere komplike edilmiş. Malzeme koymak için telefon, kullandık herhangi bir durum. Yan tarafta da gördüğünüz gibi telefon olur, artık ajanda olur arkadaşlar.
Şurada
Her iki tarafta mevcut bu.
tablet sığabilir belki.
Tablet sığabilir, kullanıma bağlı tablet. Sol tarafta da var, sol direkte de var arkadaşlar. Aydınlatmalarımızı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ön üst tarafta malzeme koyabileceğimiz yerimiz.
Malzeme filesi var. Güzel bir şey takma.
Teyip henüz takmadık. Teslimatımız için birazdan gerçekleştireceğimiz için. Şurada güzel bir filemiz var arkadaşlar. Sol tarafta şunu da gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol direkte de bir,
Evet, şurada makine dönüş sağlarken tutmam için, daha kolay dönmemiz için.
evet, buradan destek amaçlı ayağımız var.
Şurada da bir mont asmak, yelek asmak, ceket asmak için yerlerimiz var.
Çeket. Şurada çok güzel bir yerimiz var arkadaşlar. Hem depo olarak kullanılabiliyor hem de yaz aylarında klima ile birlikte buraya soğutmak istediğiniz, şurada göstergesi de var. Soğutmak istediğiniz arkadaşlar içeceklerinizi buraya koyup klima ile birlikte cool box olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Cool box olarak kullanılabilir.
Pistonlu, rahat, güzel. Şurada pistonumuz var arkadaşlar. Rahat bir şekilde açılıp rahat bir şekilde kapanabiliyor. Ön arka cam silecek suyumuzun deposu burada arkadaşlar. Kabin içerisinde. Doldurmayı buradan yapabiliyorsunuz. Doldururken dikkat edip sağa sola sıçratmamaya özen gösterin. Sol taraftakini göstereyim.
Pedalımızı istiyorsan pedalımız.
Ha, evet, pedalı gösterelim arkadaşlar. Pedalımız burada. Kırıcı pedalımız, uzar pedalımız. Bunları kullanabiliyoruz burada.
Yani bu uzar bomla uzatırsınız ama geri çekemezsiniz. Tek yönlü var şey sahip.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu sadece kırıcı için daha detaylı kullanılabiliyor.
Çalışma sistemine sahip.
Uzar bomu sağ taraftaki joystick'ten, koltuk üzerindeki sağ
Evet. Buradaki joystick'ten
joystick'ten buradan komut edebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan.
toleranslı bir şekilde.
FNR tuşumuz.
Evet, fenerimiz artık orada.
Sol taraftaki FNR tuşu. Arkaya döndüğünüz zaman uzatma, öne döndüğünüz zaman ise çene açma.
Evet.
Çeneyi açtığınız, komut edebildiğiniz nokta burada. Ses sisteminizi komut edebildiğiniz, kontrol edebildiğiniz düğmeler bu tarafta arkadaşlar. Burada kepçe tesviye, gördüğünüz gibi toparlama hafızası, o iki tuşlarımız mevcut. Bunu artık güncel arkadaşlar kullanarak daha iyi netleştirebilirler, öğrenebilirler. Sol taraftaki joystick'e geçelim. Sol joystick'in üzerinde de çok merak edilen sorulan sorular var. Her iki joystick'i de ön arkayı komut etmeyi buradan kapatarak arkadaşlar joystickleri aktif olmayan bir hale getirebiliriz. İptal ediyoruz yani joystickler hangi konumda olursa olsun hiçbir şekilde komut görmez arkadaşlar. Bunu açıp joystickleri önde ya da arkada olmadığınız, arada olduğunuz bir noktada kullanabilirsiniz. Önde olursanız zaten joystickler ön tarafta, arkada olursanız arkaya komuta ediliyor otomatik olarak. Bunu komuta etmenize gerek yok. Ama arada bir noktada, ne önde ne arkada olduğunuz bir noktada kullanmak isterseniz Bunu açıp joystickleri kontrol edebiliyorsunuz. Önü ya da arkayı kontrol edebileceğiniz tuş da burada. Siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Önde olsanız bile koltuğu hiç çevirmeden bu tuşa bastığınız anda joystickler arkadaşlar arkayı komuta edebiliyor. Ya da arkada olduğunuz zaman bu tuşa bastığınız zaman joystickler ön kepçeyi, yükleyiciyi kontrol edebiliyor buradan. Bir tuşla joysticklerin kullanımı siz buradan belirliyorsunuz arkadaşlar. Şurada binerken sol tarafta rahat bir şekilde size kolaylık sağlasın işte. Şöyle açılma var arkadaşlar. Bu şöyle dönsün arkadaşım. Binerken gördüğünüz gibi
Yani daha rahat kalkmamız sağlar.
koltuğu biraz Heh. Buradan size gördüğünüz gibi şu mesafeden, ayak mesafesinden size inmek için kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Şuradan rahat bir şekilde inip aşağıya, rahat bir şekilde inip rahat bir şekilde tekrar binebiliyorsunuz. Tekrar da koyabiliyorsunuz arkadaşlar burada.
Şu viteslerle ilgili şöyle
Viteslerimiz arkadaşlar artık tam otomatik. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Göreceksiniz. Tam otomatik vitese geçildi artık.
şimdi
Yani daha öncesinde 1, 2, 3, 4 kendimiz atıyorduk ama normalde tam otomatik hale geçirildik.
otomatik modu da var. Burada A modu auto olarak belirtilmiş.
Evet.
Ondan sonra 5-6 geçmek için düğmeye basmamız lazım.
Atmak için. Evet, düğmeye basmanız lazım. 5'e 6'ya da bu şekilde geçirebiliyorsunuz.
Kendisi otomatik olarak geçiyor.
Ki zaten arkadaşlar makinemiz S makine olduğu için 3. vitesten 4. vitese geçerken arka tekerleri güvenlik amacıyla kilitlemeden, uygun pozisyona getirip kilitlemeden 4. vitese geçmiyor. Makine kendisi yapıyor.
S makine olduğu için şimdi bir de lock-up özelliği de var.
S makine olduğu için bu.
S makinede standart olarak 5.
Evet. Aynen öyle.
viteste sonra tork kilidini devreden çıkartıyor makine.
Aynen öyle. 6. vites zaten lock-up'lı olarak geçiyor. Size daha iyi bir sürüş imkanı sunuyor.
Evet.
Makinenin gücünü arttırıyor.
Şurada ön görüş açısı göğüs eski modellere göre biraz daha aşağıda olduğu için daha iyi bir görüş açısı sağlıyor.
Evet. Normalde eski modellerde şu ön tarafı çok görmüyorduk arkadaşlar.
Evet, ekranımız orada olduğu için artık şu ekranımız sağ tarafta.
Şu gördüğünüz plastik. Rahat bir şekilde.
Ön görüş açımız da daha geniş hale geldi.
Evet, gördüğünüz gibi. Ön panjurumuz yüksekte, ön kolumuz da yüksekte olduğu için geniş açımız şu an görünmüyor ama makine daha geniş bir görüş açısına sahip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Başka söyleyebileceğim bir şeyimiz var mı? Şunlar istiyorsa gösterelim. Bazen hani klima kullanmak istemeyenler sıcak havalarda yan camları bu şekilde açarak da kullanıma devam edebilir.
Arkadaşlar bir sonraki teslimatta yine sizlerle görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Esenlikle kalın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.